Planlama doksan dakikaydı ama toplantı tam yüz altmış dakika sürdü.
Medyamızın saygıdeğer temsilcileri, Genelkurmay Karargahı'na hoş geldiniz.
Genelkurmay Başkanı Orgeneral İlker Başbuğ soruları yanıtlamadan önce detaylı bir açıklama yaptı. Önce Ergenekon soruşturması kapsamında yapılan kazılarda bulunan ve zanlılardan ele geçirilen silahlar konusuna açıklık getirdi. Başbuğ Paşa bulunan silahlarla ordu arasında bağlantı kurulmasına tepkiliydi ve Genelkurmay'ın sürdürdüğü soruşturmanın merak edilen sonuçlarını açıkladı.
kırk beş adet şu anda bu soruşturma kapsamında bulunan silah var. Soruşturma kapsamında bugüne kadar bulunan veya yakalanan, ki biraz evvel rakamını da verdim, kırk beş adet silah, hiçbirisi Türk Silahlı Kuvvetleri'ndeki envantere dahil değil. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Türkiye satında hiçbir yerde gömülü silah ve mühimmatı yok. Birliklerden aldığımız, bütün silahlı kuvvetleri tabii kastediyoruz. Alınan resmi raporlarda da bizim kayıtlarımıza göre mühimmat eksiğimiz gözükmüyor.
Ve sık sık gündeme gelen lav silahları. Orgeneral Başbuğ lav silahını gazetecilere göstererek anlattı.
Korkmayın, bu boş laf. Yani kullanılmış laf, boş laf. Yani bu içindeki roket ateşlenmiş ve geride kalan parçası, alüminyum parça. Ha, bu ne işe yarar? Bu belki eğitimde birliklerde kullanırsınız. Onun dışında başka hiçbir şeye yaramaz, çöp.